Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle birlikte Clash of Clans'ta e, şuradaki görmüş olduğunuz şu YouTube özelden sonra Baba Pro dokuz, on, on bir, on iki ve on üçü bir üst seviyeye geçireceğiz. Hepsini bu belediye binası beşmiş, hep bunu altıya, diğerlerini de beşe geçireceğiz. Şimdi hızlıca başlayalım. Neyimiz eksik kalmış bakıyorum. Sadece üç tane bomba. Bu üç tane bombaya basarsam belediye basamam. O yüzden iki tane bombaya basacağım. Ganimet yok. Kim demiş olmadığını. Bir de laboratuvara bakalım ne boş. Yıldırım büyüsüne basalım. Şuralarda bir şey var mı? Yok. Tamam. Buradan Klan Kalesi basılmıyor zaten. Buradaki ganimeti toplasam ne? Toplamasam ne? Doğalları her şeye max. Belediye binasında basıyorum. Acaba çekişle mi bassam? Bir tane çekiş var büyülüye. Belediye binasında bastık. Hayırlı uğurlu olsun. Geçince de artık şu iki tane bombadan biri bitince de diğerine basarım ben video dışında. Max artı max olur. Şimdi bu hesaptan çıkıyoruz. Baba Pro on. ona geçtik. Şimdi lan en son ben yedideydim. Hangi ara ona geçtim? Çok komik değil mi? Çok komiksin ya. Ha on taş. Şimdi buradan şu, bakalım burada da aynen bakın. Sadece burada da bomba var iki tane. Bunu bir basalım. Bunu bir basalım. Şimdi Cengiz abi inşaatçı kalmadı. Bunları iki taşla bitirivereceğim. Bir üst seviyeye çıkmıyor zaten. Max artı max. Yine ganimet yok. Bu hesaplar öldüydü. Öldüydü. Ha, az önce az sonra size bir ölmüş hesap nasıl açılır onunla göstereceğim. Bu videonun içerisinde. Ondan da haberiniz olsun. O yüzden videodan çıkmayın. Ölmüş hesap nasıl geri diriltilir, yani ayağa kaldırılır, onunla göstereceğim. Şimdi Baba Pro'nda da işimiz bitti. Bakın bununla her şeyine maxladık. Hayırlı olsun. Şimdi diğer hesabımıza hızlıca geçelim. on bir. Arkadaşlar siz de videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için bu videoya sizden on beş like bekliyorum. Şimdi bunun her şeyi, aa bak max değilmiş. O zaman şimdi şunları şimdilik şöyle basalım. Burada ganimetimiz varmış zaten. Şimdi hava savunması okçu kulesine basarsak.
Yıldız bonus mu var? Dur bakayım, biz bir saldırıya gidelim de. Gitmeyelim. Dur şunları bir bitireyim ben. Normalde harcamayacağım. Daha üç inşaatçım yok ama harcamak durumunda kaldım. <coughs> Zaten maxlanmamış ama yine de geçireceğim. Bir inşaatçıya hava savunmasına verirsem. Doğallar da max. Bir inşaatçıya hava savunmasına versek. Birini de belediye versek. Bombaları, toplayıcıları falan, şok şöylesini falan geçince hallederiz. Hatta geçerken hallederiz. Çünkü bu altı saat, bu on ebenin. O zaman bu bitecek. Diğerlerini alacağız. Onlarla beraber bunları da basacağız yani, başka çaresi yok. Ben başka bir şey yapamam yani. Tamam, bu hesap da hayırlı olsun. Bunu da bir üst seviyeye geçirdik. Abi bunlar hep niye geride kalmış diyecek olursanız, sadece ana hesabıma ilgilendim. O yüzden biraz geride kaldılar. Elektro titan verin lan bana. Neyse. Diğer hesaba geçelim. Baba Pro on iki. Azıcık yavaş gidelim lan, video uzun olsun. Burada tüm engelleri kaldırmışım. Hangi ara ben işsiz oldum, hangi ara kaldırdım, hangi ara ne yaptım Allah. Hadi yan köyde bir maç girek de ondan sonra. Bak, enayi bak bak bak. Ben şimdi buradan dört tanesiyle bunu alacağım. İnşallah abi. üç tane de buraya göndereceğim. <coughs> Alırsınız la. Alamadılar azıcık. Sen orayı nasıl görüyorsun? Hocam ben saymam ben bu savaşı. Hocam ben saymam. Tamam abi sen büyüksün. Bak biz enayi gibi aldık da şey yaptık. Ha on iki binmiş. Gel lan sen de. Tamam. Neyse biz geri gidelim. En azından okçu kulesi aldık. Bu hesapta her şey max. Hiçbir şey. Şimdi abi her şey max için laboratuvar göstermiyor diyeceksiniz. Alın onu da göstereyim. Bak o da bak boş. Hepsi üçüncü dördüncü seviye laboratuvar gitti. Laboratuvar yükselmiyor. Tamam kaybettik anladık. O yüzden belediye binası şuradan hızlıca basıyoruz. Bu hesaptan çıkmadan önce son bir şeye daha bakacağım. Bu da maxmış. O zaman seni basalım. Tamam. Ana beş yüz taş üçüncü inşaatçı bu hesapta. Ulan belediyeyi getirmemiş. Puh. <coughs> Neyse diğer hesaba geçelim de. Baba Pro on üç.
Tamam. Buradan kendi klanıma. Arkadaşlar siz de eğer klanıma gelmek istiyorsanız I D'si şurada on beş hesap yazanın altına gözüküyor. Ee, full benim hesaplarım var burada. Başka e, kimsenin hesabı yok. Yani siz de gelmek istiyorsanız şuradaki şeyden e, link diyorum ya. E, etiketten gelebilirsiniz. Şurada etiketi gözüküyor zaten. Eğer etiketi hala bulamadıysanız şuradaki açıklama ve on beş hesabın arasında duran hashtagli olan o. Bak buradan şöyle tutalım. Neyse. Almışsınızdır diye düşünüyorum ve çıkıyorum. Eğer e, etiketi aldıysanız klana istek atıp gelebilirsiniz. Şunları toplayalım. Bedava para. Bak bunda da iki tane bomba kalmış. Şimdi bunları da hızlıca basacağım. İki taşa bitireceğim. Ha, belediye binasına ganimet kalmadı. Bunu hazırdan toplamayacağım bu sefer. Buna savaş yapacağım abi. Buna savaş yapacağım. Neden? Çünkü hep hazırdan topladım. Hazırdan mal yenmez. Yani buna dalsak mı ki? Bu bize dalsa. Ee, abi şey yok ya. Ben bunu üçlerim. Oğlum senin göndereceğin yeri ben. Bak şimdi buradan bunları okçu kulesine yönlendirdim. Bak Barbara. Şu an şu barbarları havana yönlendirdim. Oy. Bak havana gittiler. Gördünüz mü? Havana gittiler. Neden? Çünkü havana yönlendirdim. Çok mu komik ya? Komik. <coughs> Ölüyorum. Gidiyor. Duvarın arkasında bir savunma varsa şu hizasından bırakıyorsun. Bitiyor. Oyunun prosu olduğum için yani bunlar biliyorum ben. Az daha kendime översem zirveye çıkacağım. Gerek yok. yirmi beş puanlık bu görev. Ama ne burada ganimet varmış. Tamam yüz elli bin hala olmadı. yüz elli bin hala olmadı. <coughs> yüz elli bin yapmak için on üç bin altın bulmam lazım. yirmi üç bin. yirmi üç bin. yirmi üç bin altın aranıyor. Supercell. Supercell beş yüz yirmi al gö- Yanlış oldu ya.
iki bin ne la? Yok la. Ben yirmi üç bin istiyorum süper. Bak ben şimdi bu köyü işleyeceğim. Bonus alacağım. Bonusun üstüne koyacağım ganimetin. Bak burada depoyu indirmeden bu yoldan geçmeyecek. Burada da ne varmış? Bomba varmış. Enayilerin hepsi ölmüş. Ulan cihazım benden fazla ses çıkıyor. Kapatsa ses gidecek. Bak hepsini içeri doğru yönlendirdim. Neden hepsini kullanıyorum ben de bilmiyorum ama bedava var diye. Oh bak şimdi su gibi canı gidecek bak. Şu iki binayı. Bak su gibi. Lan bir sene akıllı çıktın lan. Seni kaybetmeyeceğim oğlum. Kaybettim. Bonus topluyorum. Gördüğünüz gibi ganimet. Oo. Bakalım. Bakın hiçbir şey yok. Sadece belediye binası var. Onu da bastım ve bitti. Bize saldıran enayiler gelecek buradan alacak abi bedava ganimet. O yüzden oraya kapatalım. Bir inşaatçı da boş kalıyor. Yapacak bir şey yok. Paket alalım mı? Alamayız. Neyse. Çıkalım diğer hesaba. Bu kaçtı abi? Ha bu on üçmüş zaten. O zaman ölen hesap nasıl açılır onu göstereyim size. Eğer bu hesap öldüyse, eğer ölmediyse gösteremeyeceğim. Ölmemiş. Büyük konuştuk. O zaman bununla geçecek. Hazır geldik. Yok abi kalsın ya, ne gerek var. Bunun da orada kampına basmaktan şeymişiz. Nasıl olacak? Benim ölen bir hesabım var mı? Ne la kaynaklar? Ne diyor? Açma şeyin sev. Neyi biz neye bastık? Ha buna mı bastık? İyi. İnşaatçı kulübesiymiş. Çıkalım biz abi bu hesaptan. E E Neyse. Dur biz şu ana hesabı bir geri dönelim. Hadi bununla bir üst seviyeye geçirelim. Ha taş kutusu kaldır. İnşaatçılar doluymuş. Kaç taş istiyor? Tövbe estağfurullah. O kadar taş yok zaten, vereyim diyeceğim. Taş yok. Neyse. Tamam o zaman video bitti. Evet video bitti. Evet arkadaşlar video bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz like atma, kanala abone olma ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu sizden on beş like bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.